Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni Demet Özdemir'in yeni canlı yayınını sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Demet Özdemir çok hayırseven, güzel ünlülerimizdendir arkadaşlar ve Demet Özdemir hayırseverliğiyle biliniyor ve Alperen yaşasın diyor ve kimsesiz çocuklar için süt topluyorlar ve herkes anne sütüyle büyüsün istiyorlar. Sizler için de yepyeni kareleri sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlere Demet Özdemir'in aşk hayatı Oğuzhan Koç'la da karelerini paylaştım. Ve biliyorsunuz Netflix dizisi için bu yaz çok sıkı çalışacak Demet Özdemir ve başrollerini Demet Özdemir ve Şükrü Özyıldız olacak. Şimdilik hoşçakalın arkadaşlar.